Ya hayır diyor mesela orada mesela gözüne vur diyor.
Evet.
Karaciğerine vur diyor. Yani inanılır gibi böyle müsabaka olur mu ya? Yani şimdi aklıma geldi de boks maçında da öldür onu.
Evet.
<laughs> Değil mi? Dağıt artık <laughs> falan. Ya mesela adamı vuruyor ve feci şekilde dövüyor. Adamın beyin sarsıntısı geçiriyor. Yani bakamayacak hale geliyor. 10, 9, 8, 7, 6 geriye doğru gidiyor. Aferin diyor. Çok güzel dövdün diyor. Tebrik ederim seni. Ama daha da mükemmeli şöyle bir vurdum, oturtturdum yere bir dümdüz <laughs> komaya sokarsan zaten knockout. O en büyük oluyor. Eller havada hopluyor. Ya adamı sen bayıltmışsın, komaya sokmuşsun adamı. Nasıl elin havaya kalkar da hoplayarak sevinirsin yani ben. <laughs> Bütün alkışlıyor salon yani. Helal olsun diyor ya. Nasıl adamı dağıttın diyor. Ya Allah vermesin yani rahatça ölebilir adam. Yani çoğu da ölüyor zaten. Surata vurulur mu? Değil mi? Yani vuruyor, beyin sarsıntısı geçiriyor.
Evet. Evet.
Abonde ne oluyor? Çok çok tebrik ederim diyor. Çok güzel diyor. Bak saydırdın diyor. Yahut havlu atıyor mesela.
Evet.
Feci şekilde dövüyorlar. Artık onun yardımcısı antrenör acıyor. Havlu atıyor artık. <laughs> Dağıtmasınlar adamı diye iyice.
Evet.
Alkışlar arasında tebrik ediliyor. Birbirini öpüyorlar. Çok şahane maç çıkarttın. Eline sağlık diyor. Bu tam anlamıyla vahşet. Boks kesinlikle yasaklanması lazım.
Evet.
Ya öyle şey olmaz. Ya inanılır gibi de insan dövmek ne demek?
Evet.
Adam bayılıyor. Knockout en beğenilen şey knockout olmuş oluyor. Yani hepsini knockout'ta kazandı. Helal olsun diyorlar. Adamı komaya sokuyor yani. Bayılıyor adam. Beyin sarsıntısı geçiriyor. <laughs> Eline de ne kadar şahane dövdün ya diyorlar. Ya bunda sevinecek, beğenecek neresi var bunun?
Evet.
Böyle spor olmaz.
Evet.
Böyle zaten yani sakatlayan, yaralayan spor olmaz.
Evet.
Bir de tekmeli falan var şimdi bir şey daha kapsamlı.
Evet. Evet.
O ayağıyla vuruyor.
Evet. Ayağıyla da vuruyorlar. Evet. Çok tehlikeli.
Vur, dağıt, öldür.
Evet.
O alkışlıyor adam. Mesela vurdum adam dümdüz yatıyor. Tebrik ediyorlar. Nefis bir vuruştu diyor. Mesela adamın suratına vuruyor. Adam yüzü dağılıyor ve terler havalara uçuşuyor. Yani o anı yakalıyor fotoğraftan. Tarihi an diyor yani muazzam bir vuruş diyor. Tebrik ederim diyor. Bak ne kadar şahane. Tam diyor aparkütten diyor veya işte sol kureşeyle diyor darmadağın etti diyor. Eline sağlık diyor. Yani bilmiyorum kabus mu <laughs> görüyorum ben yani gözleme inanamıyorum. Bu nasıl bir şey?
Evet.
<laughs> Ya insan dövülür mü?
Evet. İnşallah.
Haklısınız hocam.
Değil mi? Çok büyük vahşet.
Evet. Evet.
Onun için ben yani bu konuda <laughs> bir tedbir alınmasını devletimizden istirham ediyorum. Ya kamuoyunda ben herhalde böyle düşüneceğini tahmin ediyorum.
İnşallah.
Bilmiyorum.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.